İyi akşamlar. Logo günlük grafik. Dün bir arkadaşım istemiş. <clears throat> Bir de soru sormuş. Ee, üç yüz elli bin liram var. Logo mu alayım? Tofaş mı alayım diye. Şimdi arkadaşlar ben bu tür sorulara yanıt vermiyorum zaten normalde de. Ee, ama şöyle bir tavsiyede bulunayım. Şimdi üç yüz elli bin lira kimisi için e, riske edilebilir e, bir paradır. Kimisi için e, çok büyük bir paradır. Riske edemez onu. E, bu tür sorular kişiye göre değişir cevapları. E, bir de dediğim gibi yatırım danışmanı değilim. Yani böyle bir tavsiye verebilecek durumda değilim kimseye. Ama şunu söyleyeyim, hani borsada zaten yukarı bir hareket var. Faydalanılır. O ayrı bir konu. E, şunu tavsiye edebilirim. Bakın sermaye piyasaları bunlar ikincil piyasalar. Buradan belki tabii pek çok kişi biliyordur ama buradaki alım satımlar şirketin cirosunu veya şirketi etkileyen alım satımlar değil. Yani birincil piyasalardaki para şirkete gider, ikincil piyasalardaki para halkın arasında gezer, vatandaşın, yatırımcıların arasında gezer. Çok uzun vade veya orta veya uzun vade ya da işte beklentilerle alakalı bir durum varsa bunu temel analizcilere sormak lazım. Bunu benim bu yönde söyleyebileceğim bir şey olmaz. Teknik olarak alım satım yapacaksanız bu çok zor bir iştir. Ben burada anlatıyorum ama e, yani inanılmaz bir disiplin ister. Bunu da çok tecrübeniz yoksa e, yapamayabilirsiniz. Eğer sermaye piyasalarında yeterli bir, bir e, deneyiminiz yoksa benim tavsiyem şu olur arkadaşlar. Bakın çok güzel fonlar var. Tefas var. Tefas'a giriyorsunuz. Tefas'ta e, fonları karşılaştırıyorsunuz. Hisse yoğun fonlar var. E, efendime söyleyeyim. Alabilirsiniz yani borsadan yararlanmak istiyorsanız oradaki getiriden hisse yoğun fona gidebilirsiniz. Veya işte e, altın, kıymetli metal, maden fonları var. Kripto fonları var. Kriptodan yararlanmak isteyenler için. E, bunu bir şey seçmekte zorlanıyorsanız veya işte paranızı böyle riskinden de korkuyorsanız benim size tavsiyem o olur. Onun dışında tek tek e, bir senet söyleyemem ama yöntem olarak teknik analizi konuşurum. Tabii uyabilirsiniz, uymayabilirsiniz. Her koyun kendi bacağından asılır. Onu da tekrar tekrar söylüyorum. Ee, ya ben bana şunu söyleyeyim bakın, küçük yatırımcı için fon taşımak daha makul geliyor. Yani paranızın, ya ben sallıyorum mesela bu işler için ayırdığınız beş yüz bin liranız vardır. beş yüz bin liranızın belki dört yüz elli bin lirasını fonlara verirsiniz. Hiç bilginiz yoksa bu e, ikinci sermaye piyasası için. Ee, geri kalanıyla da belki ya da on bin lira, yirmi bin lirası, yirmi bin lirayla da e, piyasayı tanımak için işlem yapabilirsiniz. Bu alınabilir bir risktir. Ama hani tek kademeden e, tek bir senede üç yüz bin lira, dört yüz bin lira, tabi bilemiyorum. Belki isteyen arkadaşın dört milyonu vardır da e, ona göre küçük bir meblağdır. Yani Ama hani genel anlamda konuşuyorum. Şimdi logoya gelince logoyu biz yirmi ikisinde direncin altında bıraktık. Orada e, tekrar bir hareket vardı yukarı doğru. Bakın dirençle karşılaşmış. kırk kırk dört lirada direnç vardı. O dirençle karşılaşmış ama bir gün altında kalmış. Çok e, şey olmamış yani, o çok tutmamış o direnç onu. sekiz ortalamayı bozma. Hep ne diyoruz? sekizin üstünde aldıysan devam et. Yani sekiz ortalama gittiği yere kadar. E, yöntem budur yani. Genel geçer yöntem budur. En kolay yöntem. Devam et. Düzeltme. Benim videosunu yapmadığım dört günde bir takılmış şöyle. E, oradan devam ediyor. Bugün de kırk dokuz liraya yakın bir yer. kırk sekiz doksan sekiz kapanışı yapmış. kırk dokuz lira değil. Çok önemli değil. E, burası bir direnç hattı olabilir. E, kırk dokuz altmışlar elliler olarak işaretlemişim. Burası da kırılırsa yukarıda elli üç lirayı takip ediyor olacağız logo için. elli üç liranın üstü yeni bir hikaye demek. Yeni bir tepe arayışı demek. E, dolayısıyla oraya da dolar bazlı bakmakta fayda var. Benim düşüncem böyle. Çok büyük e, hacimler yok. Zaten artık borsanın öyle çok büyük bir hacim yapmasına gerek kalmadı gibi bir şey. Ya enflasyon satışa yöneltmiyor insanları. Böyle bir şey düşünüyorum ben. Bilmiyorum. Yani enflasyon yüksek olduğu için e, zaten alan tutma şeyinde olabilir, davranışında olabilir yani o dürtüde olabilir, alıp tutma dürtüsünde olabilir yatırımcı. E, çok standart hacimlerle senetlerin gittiğini görüyoruz. Bu da bana çok satıcı olmadığı yönünde bir fikir veriyor borsada şu anda. Dolar olarak da ha şöyle yapalım. E, R S I biraz yükselmiştir. Yani yetmiş yedi R S I gelmiş. Bir dirence yakın yetmiş yedi R S I. Şimdi e, yüksek bir R S I seviyesidir yetmiş yedi. Genellikle yetmiş beş seksen arasında biz çok görürüz kar satışlarını. E, logoda baktığınız zaman maksimum doksanlar var ama öyle çok fazla doksana hani tarih iki bin on üçten bu yana bakarsanız e, bir, iki, üç diyelim, e, dört, beş, altı kere temas etmiş. Yani iki yılda bir kere temas etmiş o kısmı. Onun dışında şöyle bir göz ucuyla ortalama aldığınız zaman yetmiş sekiz doksan, şey özür dilerim yetmiş sekiz seksen aralığında satıldığını görüyoruz. Dolayısıyla biraz sıcak bir bölgede. E, M A C D'ye baktığınız zaman o tabi momentumu güçlü gösteriyor. E, zaten güçlü bir momentum var. Burada ne yapılabilir? kırk altı R S I, şey özür dilerim kırk altı lirada sekiz ortalama var. Yani bu e, kırılmadı. Bu hızlı akım bitmiş sayılmıyor. İlk kırılımı da akım bitiren bir hareket değildir. Onu da söyleyeyim. Hani genel olarak yirmi ortalamanın üstüne kaldıkça kısa vade için hep potansiyel mevcut. Ama çok böyle e, paranızı riske atıyor, atamıyorsanız kırk altı desteğe takip edilir veya kırk dört desteğe, artık seçeneğe göre kırk altı veya kırk dört desteğe takip edilir. Bu alan kırılmadıkça, ortalamalar kırılmadıkça da yukarı hareket devam eder tabi haliyle. Bir de dolar olarak bakalım buna. Şimdi dolar olarak da tablolarımız başka. Orada bir değer korunmaya çalışıyor. Türkiye borsası, ben size söyleyeyim, dolar olarak değerini belli bir alanda pek çok senet korumaya çalışıyor. Dolar bazlı grafiğimiz de böyle. E, son dönemlerde şurada görüyorsunuz Şubat ayında ve üç yirmi varmış. O kısım kırılmış. Yukarıda üç elli altı iki yüz gün ortalaması dirençtir. Yani iki yüz gün ortalaması aşağıdan yaklaşırken her zaman olmasa bile direnç özelliği gösterebiliyor. Ee, yirmi sekiz Aralık yani doların patladığı çatladığı zaman, piyasanın da patladığı zaman üç seksenmiş logo. Yani dolayısıyla burası büyük bir direnç olabilir mesela üç seksen. Yani orada özellikle terste kalanlar dolar bazlı, onlar için e, bir satış fırsatı da doğuruyor çünkü piyasada yani terste kalanlar için çıkış e, alanı da olabilir. O yüzden bu üç seksen, özellikle üç elli altı ve üç seksen, e, üç elli altı geçirirse tabii üç seksen takip edilir. üç seksen üstüne çıkıyorsa bakın tepelere oynuyor tekrar. Yani şu dört doların üstünde çok tutunamıyor zaten dolar. E, iki bin on altıda da geldi e, logo oraya. Orada genellikle orta vade satıldığı alan oluyor. dört dolar civarları. <clears throat> Dolar bazlı da e, durumu budur arkadaşlar. Orada da tabii güzel bir e, şey var, momentum var. Tabii dolar yukarı yürümezse. Herkese iyi haftalar.